G, R, O. Halkadan başka her şey var.
Alfabe tatlısı işte.
<laughs> Alfabe tatlısı. Dur şimdi öbürsüler de gelir. Metehan. Aha, bunlar da.
Çok beğendim.
Ya beğenirsen şekil olarak şeydi biliyor musun? O da şeyimiz yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyorum. Yemin ederim bak, yemin ederim.
Biz de deyirik halkalar necə olur.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hepsini elimizle yaptık. Annem hepsini tek başına yaptı, evde yaptı. Evde nasıl halka tatlısı yapılır? Hadi şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, bugün annem Serap Aydın halka tatlısı yapacak. Şimdi öncelikle malzemelerimiz neler anne?
İrmik.
İrmik.
Ondan sonra kabartma tozu ve su.
Kabartma tozu ve su.
3 su bardağı irmik.
1 su bardağı irmik ekliyoruz.
3.
3 su bardağı irmik ekliyoruz. 2 ve bu da 3.
3 su bardağı irmiğimizi aldık.
Böyle pastanelerden yapıldığından daha güzel tadıyor.
Bakalım. Güzel olacak.
Sonra kabartma tozu 1 adet.
1 çay kaşığı kabartma tozu.
1 çay kaşığı kabartma tozu.
Sen de özüne göre deme de Allah Allah. Ha, 1 çay kaşığı kabartma tozu attık. Sonra az az bakalım ılık su.
Ilık su ekliyoruz.
Ama böyle ekleyip şey yapacağız.
Onu annem epeyli karıştırıyor.
Böyle böyle karıştıracağız. Azar azar suyu ekleyecek. 2 su bardağı suyu. Yani kıvam alana kadar da.
Evet.
Şimdi tekrar.
Bir su bardağı daha su ekledik. Kıvam alana kadar annem yoğuracak.
Oğlum yarım yarım ekleyirəm. Hemen özüne göre deme. Az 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 ekleyirəm. Tabii daha önceden şerbetini koydum kaynamağa. 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker tozu ekledim.
Şerbet için.
Yarım da limon.
Yarım da limon.
Çok yaşa.
Sen de gör, sen de gör hadi.
İyi yaşa.
İyi kıvamına gelmedi mi de?
Biraz daha. Akışkan bir kıvam olsun ki. Bakalım sıkma torbamız yok. Neyle sıkıp şey yapacak.
Laylonla. Dışarıdan hemen bir laylon getirelim.
Ne laylon olar. Aslında eldivenin bir parmağını kessek de oraya doldursak.
Eldiven o kadar sert değil, yumuşak ya.
Sıkma torbası haline getirsek nasıl olur?
Evet, şimdi bir 5 dakika yoğurduktan sonra kıvamı tamamen oldu. Kıvamı bu şekilde olması lazım.
Şimdi dinlendireceğiz bir 20 dakika falan.
Bir 20 dakika dinlendirmeye götürüyoruz. Nerede dinlenecek?
Burada sıcak, ılık bir ortamda da.
Ilık bir ortamda, soğuğa moğuğa koymayın.
Tamam.
Evet, şimdi tavamızı sobanın üzerine koyuyoruz.
Biraz şey olsun, soğusun tava. Yağımızı tökek.
Şimdi içine biraz da sıvı yağ dökeceğiz. Sonrasında içine sadece şeyleri sıkmak kalıyor değil mi? Yuvarlak yuvarlak halkalarımızı sıkacağız.
Bak, sıkma torbası yok, eldiven yaptım ona da.
Annem eldiven yaptı. Şimdi onunla göstereceğiz. Evet, yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağ. Göz ayarınca. Evet, şimdi hele bir şeyi göster.
Eldivene doldurdum. Bak burayı keseceğim. <laughs> Sıkacağım, görek nasıl olur.
Sıkma torbası olmadığı için bununla sıkacak annem. Evet, şimdi tam yağın ısınmasını bekliyoruz. Test ediyoruz ama olmuyor. Yağ tam ısınmamış.
Oldu oldu.
Oldu mu?
Şimdi oldu bakalım.
Şimdi annem deneyecek. Eldivenle şey yapacak.
Hadi bismillah.
Sıkıyor. Bu bir. Bu iki.
Ya biraz geç sıkıyor.
Üç.
<laughs>
<laughs>
Sıkma torbası olmadığı için ne şekiller çıkar, Allah'ım sen yardım et.
Şaheser.
Evet, aynen.
Cidden çok güzel görünüyorlar.
Ha, bunlar oldu da.
Olmayıp ne var ayol?
3 tanesi düzgün halka oldu. 4 tanesi. Sonuncusu biraz.
Şekli bozuk olabilir.
Önemli olan karakteri.
Ben size deyirəm bir sıxma torbası alın. Sifariş verin. Hey. Hiç kimse umursamır. Ne şekiller çıkarttım ama. Hey. <laughs> Şimdi buraya bakalım.
Yine bir tane daha sıkacak annem. Sıkıyor. Ah.
Oldu bu.
Sıfır malzemeyle halka tatlısı.
Gerçekten halka tatlısı yapmışlar.
He. Ama torbam yoktu. Sıkma şeyim yoktu.
Bak önemli değil yani gerçekten olacak mı? Ne? Ben çok seviyorum.
Ayrı gitti.
Ne bu ne bu? Ama onlar kızgın yağın içine mi şerbetin içine mi koyurlar ya?
Pişti mi epey?
Hı?
Kızardı mı şimdi?
Yavaş yavaş da bir dursana. Ne olmuş ki?
Evet, annem ters çevirdi şimdi hepsini. Diğer taraflarda pişsin, sonrasında kaldıracağız. Ondan sonra ne yapacaksın?
Şerbetin içine atacağım.
Şerbetin içine atacak. Sonrasına süper bir tatlı bir şölen hazırlayacak anam bize.
İnşallah.
Bu benim anam. Evet, bazılarının şekilleri bozuk ama önemli olan tatları.
O sizi yanıltmasın. Bu bir halka tatlısı.
O sonuydu.
Aa, bu güzel oldu bu.
Be.
Ne yapalım? Şeyimiz yok. Sıkma şeyimiz yok. Eldivenden de bu kadar oluyor. Şimdi de aha bak sıcak şeyi yağını alıyoruz. Soğuk şerbete. Böyle oluyor arkadaşlar.
Sıcak halkalarımızı soğuk şerbetin üzerine daldırıyoruz.
İçine oğlum, ne üzerinde?
İçine atıyoruz. İçine daldırıyoruz.
Halkadan başka her şeye benziyor be.
<laughs>
Öyle şimdi o biraz daha şeylesin, öbürsünü getir.
Evet, şimdi sıra ikincisinde. İkincisini sıkıyoruz. Aha. Ha. Ha. Haydi. Ha. Ha. 9.
<laughs> Olmuyor be.
Haydi.
Aslında tenceremiz de küçük. Tamam.
Haydi C.
Evet. Pişmiş var mı ya, bir tadına bakayım.
Bir dur. Bunlar pişsin. Aa, pişmişler buradadır. Da hemen.
Çok yumuşak olur.
Çıkarırım oğlum.
Evet, şimdi şerbete daldırdıklarımızı şerbetten çıkarıyoruz.
Kaçır, kaçır.
5 dakika bile kalmadı içinde.
Kaçır, kaçır. Kaçır, kaçır.
Bir 2 dakika içinde çıkarmamız lazım.
Ne 2 dakikası öyle soğuksan çevirirsen.
Soğuk çeviririk. Epey şey olur.
Balası bu senin.
Şerbetini aldıktan sonra çıkartırıq yani 1-2 dakika içinde.
Aha.
Balası bu, cici balası bu. Kimin balası bu, güzel balası
Bir dakika bir bakım ana.
Hele babam test eləsin.
bu.
Allah.
Çok sıcaksa
Yo yo.
dur bak küçüğü alalım. Oo, buna da he yazır. Bismillah.
Annem sana hayatım diyerek.
Burhan'ı.
Çok güzel kıtır kıtır ya. Çok beğendim.
Ya beğenirsen şekil olarak şeydi biliyor musun? O da şeyimiz yok.
Tam istediğim lezzet.
Ya.
Evet, diğerlerini şimdi bekliyoruz yavaş yavaş.
İşte bunları şey yapmamız lazım böyle açmamız lazım.
İlk çıkanların tadı mükemmel oldu.
Olmuyor arkadaş. Oğlum o şeyi lezzeti yerinde de şekilleri bozuk. <laughs>
Kıtır kıtır olur.
Evet, şimdi üçüncüyü sıkıyor annem. Ha gayret. Bir.
Tamam.
Diğerlerini sıkacak yeri yoktu şu an. Evet, son partımız da olur. Sonuncusu. Böyle göstereyim. Bunları da çıkarttıktan sonra artık ben de tadacağım. Tadını o zaman sizinle paylaşacağım.
Biz de deyirik halkalar necə olur. Alır alır qaçır.
Babam gizginden yer.
Evin yiyicisi.
Bunları da alırız. Al.
Evet, son olarak bunları da çıkartıyoruz artık.
Kızaranları belə.
Kızaranları çıkartıp şeyin içine daldırırız.
Şerbet.
Şerbetimizin içine daldırıyoruz. Evet, siz de evde canınız çekti mi pastaneye gitmenize gerek yok.
Bir sürü gelip neye para verirsiniz ha?
Ve tenesi 5-10 milyon değil mi bunların?
He.
5 milyondu ya da 10 milyon.
Bu da irmikli şerbet. Alın alın yiyin.
Gidin 10 milyonluk irmiği alın aha.
Yapın yapın yiyin.
Kabartma tozunda 5 milyona tamam. Evet, şimdi bunlardan yerine ekliyoruz.
Biraz şeyle şerbette dursun az bir şey.
Ehlenle.
Çıkaracağım. G, R, O.
Ne?
Halkadan başka her şey var.
Alfabe tatlısı işte.
<laughs> Alfabe tatlısı. Dur şimdi öbürsüler de gelir. Metehan Bey. Metehan. Aha, bunlar da pişti.
Evet, şimdi bunlar da epeyli kızardı. Son parttan kalanlardı. Evet, diğer dördünü de koyuyoruz. Bunlar da şerbetimizin içerisine daldırdık.
Az bir şey beklesin. Şerbetin içinde.
O yana bu yana çevirelim. Bastıralım azıcık da. Ben yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Bunun da bir zahmeti yok yani. Kabartma tozu, tuz, kişniş.
Ne tuzu ya?
<laughs> İşte videonun başında göstermiş olduğumuz malzemelerle bunları hemen yapabilirsiniz. Neredeyse ücretsiz bir kola parası. 30 milyona, maksimum 30 milyona bunları yapabilirsiniz. Tenesi 10 milyondan desen, 5 milyondan desen
Sanki ses geldi. Baban mı bağırır?
bir 150 milyon var. Evet, son partı da döktük. Şimdi ben yavaş yavaş tadım aşamasına geçebilirim. At nalına benzedi az çok.
Hı?
At nalına benziyor. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi evde nasıl 30-35 liraya neredeyse bedava bir şekilde halka tatlısı nasıl yapılır onu gördünüz. Görmüş olduğunuz gibi bu halkaya biraz benzemiyor ama görmüş olduğunuz gibi halka tatlıları. Şimdi birazdan birinin tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyorum. Yemin ederim bak, yemin ederim. Çok güzeldi. Dışarıdaki pastaneden aldığınızı aramazsınız yani. Mükemmel bir tadı var. Anne ellerine sağlık, süper olur.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Birini de Azile ver abisi.
Hepsi benim.
Azile yok. Allah Allah. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben yemeğe